Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Evet, bugün hüzünlü bir gün oldu. Hafta sonundayız biliyorsunuz. Sabah erken saatlerde tabii yüksek sesle bir ağlama sesi duyduk ve apar topar aşağı indik. 4. katta oturuyor yengemler. Babası vefat etmiş. Cafer amca çok nezih, çok latif, çok güzel bir insandı gerçekten. 95 yaşındaydı. Evet, çok güzel bir ömür sürdü ve aklı sürekli yerindeydi. Ve altımı almasınlar diye su içmeyen bir insan. Onları zora sokmayayım diye az yiyen bir insan, sırf bu yüzden. Yani o derece ince düşünen bir insan ve onu ziyarete gittiğimizde şöyle dilleniyordu. Uzadı bu iş diyordu. Çok uzadı bu iş. Çok yük oluyorum ben. Çok uzadı bu iş. Gitsem artık, çok uzadı bu iş. Tabii onun sürekli duasıydı bu aslında. Ve işte son derece kendindeyken son derece akıllı bir şekilde helalleşerek göçtü. Evet, Cafer amca göçtü. Evet Şenaycığım, seni unuttum bu arada. <laughs> Nasılsın?
<laughs> Buradayım, dinliyorum.
Dinliyorsun tabii de.
<laughs> Evet.
Nasılsın?
İyiyim hamdolsun. Gerçekten hani hakikatleri, hani kendimizden bile gizlediğimiz bu ölüm hakikatlerini dinlediğimizde gerçekle yüzleşiyoruz esasında.
Kesinlikle.
Şimdi bizler eğer kendimizi bir kişi, bir kimlikle kayıtlı bu beden zannediyorsak, dediğin gibi gerçekten öleceğiz. Hakikatine uyanabilmiş miydi Cafer amca bilemiyorum ama Allah rahmet eylesin inşallah.
İnşallah.
Ruhu şad olsun.
İnşallah.
Bu şekilde yani.
İnsan çok söz söyleyemiyor. Yengem nacizane çok güzel bir insandır. Çok sağlam inancı olan ve gerçekten hani hakikatine dönük de çaba gösteren bir insandır. Kanalımızı yeni yeni o da takip etmeye başladı. Hatta geçenlerde bir yorum attı. Çok mutlu olmuştum. Tabii yüksek sesle ağlıyordu. Kendini o an, ilk an gerçekten hani biraz kaybetti. Tansiyon hastası zaten. Onu tabii sakinleştirdim. Tevhid zikri okuması yönünde telkin ettim. Hemen toparlandı, hemen toparlandı. Allah biliyor, hemen toparlandı. Sonrasında da gerçekten onun da en büyük duası, Cafer amcanın da en büyük duası ve ben gördüğümde de Cafer amcamın en büyük duam buydu. Çünkü onun halini gördüğümde inşallah hani yatağa döşeğe düşürmeden, hani böyle yara bere içinde bırakmadan, çünkü 15 sene boyunca yatalak karısına gık demeden bakan inanılmaz güzel bir insandı. Şimdi konuyu birazcık hakikate döndürelim inşallah.
Maşallah.
Şöyle ki hani Alevilerde bir tabir var.
Daha önce bunun videosunu da yapmıştık zannediyorum. Hani kimileri için, hani kendi hakikatini bulmuş olduğunu düşündükleri kişiler için Hakka yürüdü tabirini kullanırken, yani gaflette bir ömür geçirenler için de don değiştirdi tabirini kullanıyorlardı.
Hı hı.
Derin derin düşünüyorum zaman zaman. Özellikle de dün o kadar çok tefekkür ettim ki hatta bir ara seni aramıştım hatırlarsan.
Evet.
Bu hiçlikle alakalı, hiç kimse olmayla alakalı, hiç ve hep, hiç kimse ve herkes. Bu manalar üzerine bayağı yoğunlaşmıştım. Üzerine Cafer amcamın vefatı gerçekten bugün daha da yoğunlaşmama vesile oldu ve inşallah bu okumayı yapalım istedim beraberce seninle Şenaycığım.
İnşallah.
Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Hani Hakka yürüdü, eyvallah, onu anlıyoruz zaten. Bunca sohbetin üzerine, onun üzerine konuşmaya gerek yok. Ama don değiştirdi tabiri üzerine ve Cafer amcamın ismiyle tanımlı olan o kişi üzerinden bu don değiştirme tabirini değerlendirirsen derinlerinde ne hissediyorsun?
Hı hı. Yani şimdi Hakka yürüdü ve don değiştirme noktalarında hani oradaki don tabiri esasında zaten bir eşyayı sembolize ediyor ya hani.
Hı hı.
Orada hala bir kimlik, bir kişi kaydında olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kendini bir kişi zanneden bilinç, bu kişiyim, ben bu bedenim, ismi neyse oyum zanneden, öldüğünde, biyolojik ölüm geldiğinde bu zihinle öleceği için zaten o bedeni bırakmak da istemeyecek. Çok bunu zaten hani veli kullar da söylüyor, çok acı çekeceklerini.
Çok acı gerçekten, evet.
Bu bedenden ayrılırken bu bedeni bırakmak istemedikleri için geçiş sürecinin de çok zor olacağını söylüyorlar.
Zorlu olacağını, evet.
Evet. Şimdi Hakka yürüdü noktasında zaten anlaşılıyor ki burada enel hak noktasını ölmeden önce idrak etmiş ve kendi varlığından, yani o zan varlığından, esasında hiç o varlık var olmadı.
Hı hı.
O vehmi varlığından tamamen sıyrılıp olanın, her yerde aşikare olanın hak olduğunun bilincine ermiş birisi için zaten birisi de yok orada da hani verme, yani nasıl diyeyim, kendini teslim etme ya da işte ölme ya da doğma gibi bir bu kavramlar da ondan kalkmıştır zaten.
Evet. Aynen öyle. Algı dahi kalmaz, aynen. Aynen.
Dolayısıyla hak hakka yürümüştür. Yani bu şekilde hani.
Akar gider, aynen. Akar gider işte.
Aynen.
Tabii benim burada aslında çok güzel değindin ama çok net bir tabir kullanmak istiyorum. Bugün kendini Şenay bilen, Ali bilen, Veli bilen, Leyla bilen, canları da analım Ayten bilen, Sevim bilen, birkaçını anayım ki empati yapsınlar gerçekten. Ya da İpek bilen, don değiştirdiğinde İpek olarak hissedecek mi kendini? Ya da şu an kendini bu isimlerle kayıtlı buldu, bunun öncesinde sonsuz sınırsız bir varlık olarak tanımlıyoruz biz.
Hı hı.
Kendimizi, o isimle kayıtlı olmayan derinlerdeki kendimizi. Bu durumda Cafer amcam don değiştirse bile Cafer olarak mı devam ediyor? Hep diyoruz içteki o bilgi paketçiği, o enerji paketçiği devam ediyor. O yüzden çok çok uyanık olup inşallah o özümüze temas edip farkındalıkla göçmemiz lazım. Ki dediğin gibi kimlik algısıyla ölen için en büyük cehennemdir belki o ölüm anı ve ölüm öncesindeki o çekiliş anı diyelim ya da.
Evet.
Kelebekler ve tırtıllarla ilgili bir video atacağım bugün yine tamamlayıcı olması için. Tırtıllara baktığınız zaman hani kelebek ya aslında hakikati ama o kendini tırtıl zannediyor. O tırtıllık sürecinde uzun süre yerde sürünüyor. Çok uzun süre. Aynen bizler gibi Şenay.
Evet.
Tırtıl kozasını örüyor sonrasında ve içine hapsoluyor. Düşün. Uzun süre o tırtıllık, o sürünme boyutunda kalıyor. Ve kozasını delemediği takdirde ne oluyor? Kaynar kazanı boyluyor Şenay. Ve ne oluyor o tırtıl?
Evet.
Yok oluyor maalesef. Kaynıyor yani. Kelebekleri düşünelim. Gerçekten kelebek tırtıl olma döneminde iken kendinde bulunan bir mucize molekül var. O molekülün aktive olduğu birimler, işte biiznillah diyoruz ya. O molekül aktive olduğunda kelebek olma potansiyeli var o tırtılın içinde ve ne oluyor?
Evet.
Rengarenk kanatlarıyla ama çok kısa bir ömür yaşıyor dikkat edersen. Çoğu tırtıllık sürecinde geçiyor evet ama farkındalığımız inşallah oluştuğunda, hatta kimi kelebekler için bir gün tanımlaması var. Ve o bir gün tanımlaması da nacizane gönlüme o yevm gününü getirdi.
Evet.
O bir gün ama öyle bir gün ki o gün. Çünkü orada zaman ve mekan kaydı kalmıyor. O kadar geniş aslında, o kadar idrak dolu, o kadar lezzetli bir gün ki o gün. İşte inşallah hakiki taliplilere demem sürekli bundan. O canlara inşallah Rabbim uyanıklık nasip etsin, aydınlanma nasip etsin. Kelebek olma potansiyeliyle inşallah alemlerde temaşa etmeyi nasip etsin diyorum.
Çok güzel ifade ettin. Gerçekten öyle. Aslında bunu şöyle belki de kendimize çevirebiliriz. Bizim ruhumuz, ruh hakikatimiz kelebek iken bu beden formuna girip tırtıl olduk. Yani hani bu beden olduk ve özümüzü unuttuk.
Aynen, aynen.
Ne zaman ki işte bu kozamızı delip inşallah ruhumuzun o özgür, tanımlamalardan, kimliklerden uzak, tamamen huzur, yani hiçbir bağımlılığı olmayan olduğunu hatırladığımızda inşallah o zaman o kelebek gibi biz de özgürlüğümüze erişebileceğiz. Onun haricinde dediğin gibi kozanın içinde cehennemlerde yanmaya devam edeceğiz.
Bir de Şenaycığım şöyle bir durum var. Çok enteresan bir durum.
Tırtıl <laughs> kendi başına örüyor çorabı. <laughs> Şöyle yani tırtıl kozasını kendi örüyor.
Bizim gibi. <laughs>
Ne acı değil mi? Hep diyoruz ya, Allah zulmeder mi?
Bizler de öyle. Rabbimiz ayetinde diyor ya, bütün başınıza gelenler sizin kendi yaptıklarınız yüzündendir.
Evet. Evet.
Aynen.
İşte ne kadar güzel. Biz o kozayı kendi başımıza yavaş yavaş örüyoruz. Sonra o kozanın içine hapsoluveriyoruz. Anladın mı demek istediğimi? Yani o kayıtlar.
Sonra da ötemizde vehmettiğimiz bir Allah'tan hani bakınca tamam yardım diliyoruz ya da işte isyan ediyoruz ya da yardım gelmeyince.
Hı hı.
Halbuki bir dönüp hatalarımızı fark etsek ya da kendimize, özümüze dönebilip kendimizle yüzleşebilsek açılacak bütün yollar.
Aynen.
Ama kendimize dönmüyoruz. Bizim gözümüz sürekli ekranda, sürekli başkalarını suçlamak dışında başka bir şey yapmıyoruz.
Yani varlık hissiyle alemi seyrediyoruz.
Ama ne zaman? Evet.
Yokluktan seyretsek hiç sıkıntı yok. Varlıkla seyrettiğimiz için kavgamız bitmiyor ve o kozayı ördüğümüzde o kozanın içine hapsoluyoruz ve o sert kozalar var ya böyle hani asfaltlanmış tabiri kullanılırdı. Hani 40 yıl bir insan hiç namaz, niyaz, hakikat görmemişse gerçekten 40'ından sonra bunları yapabilmesi zor derler. Neden? Çünkü asfaltlanmış tabiri kullanılır. Hani böyle kemikleşmiş. Biz de o kemikleşmiş kozalarımızı kendimiz örüyoruz.
Evet.
Allah hiçbir birime zulmetmiyor. Allah zalim değil.
Evet.
Çünkü zan olan yoktur zaten. Dikkat edersen Furkan manası hak ve batılı ayırmak içindir. Doğru mu?
Evet.
Batıl olanı biz örüyoruz. O kozayı sen örüyorsun. O yüzden kaynar kazanı sen boyluyorsun. Yani ötedeki bir ilahın yok ki seni alsın da kaynar kazana atsın.
Evet. Aynen öyle.
O yüzden sürekli videolarımızda hiç kimse olmaktan, hiç olmaktan, fakr manasını kuşanmaktan bahsediyoruz.
Evet.
Dikkat edersen hiç olmak, yok olmak, kün emrinin açığa çıktığı alana işaret ediyor dikkat edersen. Yoksa arşın altındaki formların algılandığı boyuta değil. Az sonra inşallah seninle bir okuma yapmak daha geliyor şu an içimden. Çünkü şu an 17 dakikayı bulduk bile. İnşallah bir sonraki videoda hiç kimse, hiç fakr manası ve yokluk üzerine gerçekten çok böyle biraz dağıtıcı bir sohbet yapalım istiyorum. Ve çok etkili olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Biraz daha açık, biraz daha net konuşalım istiyorum. Ve ben tüm canlardan inşallah onlara zorluk oluşturmayacaksa Cafer amcam için dua bekliyorum. Bugünler onun için önemli. Evet, o farklı bir algıya düştü şu an ama ben ikilikten konuşuyorum. İnşallah mekanı cennet olur denir, başınız sağ olsun denir, Allah rahmet eylesin denir. Oysa bu kullanılan kelimelerin üzerine bir tefekkür edilse hepsinin yanlışlığı ortaya çıkar.
Hani o gitti, başınız sağ olsun. Hayır, o diriliğe düştü şu an. Biz ölüyüz. Allah rahmet eylesin.
Aynen.
Hayır, onun rahmeti çoktan okundu, defteri dürüldü. Allah kalanlara rahmet etsin. Bir de mekanı cennet olsun. Cennet bir mekan değildir. Mekansal alan değildir. Boyutsal yaşanacak bir alandır aslında. Ha şudur, siz bu alemde mekanın içindesiniz. Mekansal bir cennet algısıyla sanki eşyayla, kişilerle mutluluk gibi algılıyorsunuz. Oysa temelde tüm çabanız ne sizin? Soyut olan o hakikatinize, o soft olan o dalga boyutuna temas edebilmek. Dikkat edersen bütün koşuşturman bu.
Şuursal.
Şuursal yani. Sen şuurunda cenneti yakalayabileceksin.
Hı hı.
Cennetleri diyeyim daha doğrusu. Yani arşın altındaki cennetleri.
Evet, evet.
O yüzden mekansal bir algıyla nacizane ben cennet boyutlarına da bakmıyorum. Çünkü şuur yükselişi, yani bilinçli yükselişle ancak bulunduğunuz ortamı cennete çevirebilirsiniz. Bu manayla bakmamız gerekiyor kesinlikle.
Evet, kesin.
Hani son olarak beni hüzne boğan küçücük bir hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Nacizane hiçbir iddiamız olmadan, hiçbir eğitimimiz olmadan, tamamıyla spontane bir şekilde tanıyorsun bizi Şenay. Zaten sizler de o şekilde bu sohbetlere katılıyorsunuz ve tamamıyla telefon mikrofonundan yaptığımız basit sohbetler, elbette inşallah daha profesyonelce yapmaya gayret edeceğiz sonrasında.
Evet.
Ama tamamıyla samimi ve tamamıyla sizlerden biri olarak yanı başınızda olmaya gayret ediyoruz bizler. Ve bazı can kardeşlerimiz gerçekten hani böyle eleştiriler yapıyorlar ve o eleştiriler bizi zerre kadar aslında hani kişisel anlamda üzmüyor, hüzünlendiriyor. Neden? Gerçekten o eleştirilerle, o sertlikle, belki o hani toplu iğne batırma çabası belki, hani içsel olarak o nefs onu dürtüyor belki ama üzüldüğümüz ya da hüzünlendiğimiz olay onların kendileri adına oluyor. Çünkü gerçekten kalp nedir kalp Şenay? Ne diyor Allah-u Teala Kutsi hadiste kalp için?
Arza da sığmam, arşa da mümin kulumun kalbine sığarım diyor. Ve kalp tecelligahı yani.
Aynen ve kalp, aynen ve o kalplere belki de zerre miskal negatif anlamda dokunmak büyük bir yük olmalı insana.
Tecelligah. Evet.
Nacizane ben bu noktada çok hassas olmaya çalışıyorum. Hayatımın içinde tanıyanlar bilirler. Hiç incitmemeye çalışıyorum. İncinmemek en önemli mesele ve gerçekten incinmiyorum. Şahsi anlamda bir kişi olarak asla incinmiyorum. Ama onların nacizane bizlerin negatif yükleri çoktur. Bak çoktur diyorum Şenaycığım. Onlardan nasipdar olmalarını asla istemem. O yüzden inşallah her birimiz kendi alanımızı korursak o zaman hiç kimsenin alanından negatif enerjileri çekmeyiz ve boşu boşuna da bizler burada hüzünlenmeyiz. Bu tip eleştiriler geliyor. Elbette de gelecek. Ama Instagram'dan özelden yazabilirsiniz. Çok zor değil. Ve o zaman bu söylemleri biz değerlendiririz ve kendimizi zaten her türlü doğrultma çabası içine giriyoruz. İnşallah yanlış anlaşılmam bu söylemlerimden dolayı. Ama gerçekten nacizane bizim kimlik adına, kişi adına bir hüznümüz, üzüntümüz, kederimiz asla oluşmuyor. Bunu da bilsinler.
Ve ben onları çok seviyorum. Hepsini yine de çok seviyorum ve hepsine çok çok teşekkür ediyorum diyerek Şenay'cığım yapmış olduğumuz bu okumamızı burada bitirelim. Çünkü 22 dakika olmuş. İnşallah bir sonraki sohbette buluşmak üzere diyorum.
Hı hı.
Selametle kalın.
Selametle kalın.